Avrupa Merkez Bankası'nın açıkladığı raporda Euro bölgesi benzeri görülmemiş bir büyüklük ve hızda ekonomik bir daralma ile karşı karşıyadır ifadesi kullanıldı. ABD Başkanı Trump, Dünya Ticaret Örgütü uzun zamandan beri çok korkunç bir şekilde hareket ediyor. Çin'e gelişmekte olan ülke muamelesi yapıyorlar. Çin bu sayede ABD'nin yararlanamadığı birçok haktan yararlanıyor diye konuştu. Almanya Başbakan Yardımcısı ve Maliye Bakanı Olaf Scholz, Almanya'nın vergi gelirlerinde bu yıl Kovid-19 nedeniyle 81,5 milyar euro düşüş olacak dedi. Fed'in ABD Hane Halkı Ekonomik Refahı raporunda hane halkı geliri yıllık 40 bin doların altında olan çalışanların %39'unun Kovid-19 salgını nedeniyle Mart'ta işini kaybettiğini bildirdi. Gündemdeki gelişmeleri tartışabileceğimiz ve sorularınızı yanıtlayabileceğimiz 10.30'daki YouTube yayınımıza katılabilirsiniz. KLAS FX ailesi olarak iyi günler dileriz.